Element, bileşik ve karışımlarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Oda koşullarında katı, sıvı, gaz halde bulunabilir denildi. Bunlarla ilgili şunu biliyoruz arkadaşlar. Elementlerin en bariz örneği 7A grubunda bulunan halojen sınıfı flor, klorun burnunu ısırdı dediğiniz noktada aynı grupta bile katı sıvı gaza denk gelebiliyordunuz. Yani flor, klor gazı, brom sıvısı, iyot da katısı olarak bulunuyor. Demek ki elementler katı sıvı gaz olarak bulunabiliyor. Bileşiklere hemen hızlıca bir örnek verelim. NaCl bileşiğinden bahsedersek iyonik bağlı olduğu için katı formda bulunur oda koşullarında. H2O oda koşullarında sıvı olarak bulunacak. Canlıların ağzından çıkan karbondioksit ise gaz formunda bulunacak. Demek ki bileşiklerde de katı sıvı gaz var. Son olarak karışımlara geldiğimizde şunu örnek verebiliriz. Lehim dediğimiz ifadeye bakarsak arkadaşlar katı katı homojen karışımlar sınıfında incelenir. Hatta siz bunlara ya da biz bunlara alaşım deriz arkadaşlar. Devamında sıvı karışımlara örnek tuzlu su verilebilir. Ve son olarak gaz karışımlarına da gaz gaz karışımları yani hava örneğini verebiliriz. Demek ki neymiş? Katı sıvı gaz halinde oda koşullarında bulunabilme ihtimali var. Cevap Adana gelecekmiş. Yine de devam edelim. Belirli sembol ya da formüllerinin olması demiş. Bununla ilgili şunu biliyoruz. Elementler sembollerle gösterilir. Bileşikler formüllerle gösterilir. Karışımlarda ne sembol ne formül yoktur arkadaşlar. Tuzlu su dersiniz. Okuduğunuz gibi yazarsınız. Dolayısıyla H2O gibi özel bir yapıları bulunmayacak diyeceğiz. Devam edelim. Sabit basınç altında belirli hal değişim sıcaklıklarının olması direkt aklımıza şu ifadeyi getiriyor. Eğer belirli diyorsa kaynama noktası, erime noktası gibi ifadelerden bahsediyordur. Hatta bir tık daha üstüne çıkıp yoğunluk gibi ayırt edici özellikleri vardır diyorsa bu ifadenin saf madde olduğunu söyleyebiliriz. Peki yukarıdakilerden hangileri saftır derseniz arkadaşlar şunu yazalım hemen. Elementler ve bileşikler saf olurken karışımlar saf olmayan sınıfta inceleniyor. Demek ki neymiş? C şıkkı sadece element ve bileşikler için geçerliymiş. Devam edelim. Bileşenleri arasında sabit bir orandan bahsedilmiş. Bununla ilgili gördüğünüz zaman hemen şunu yazmanız lazım. Sabit oran bileşiklere ait bir kanundur. Dolayısıyla element ve karışımlarda böyle bir orandan bahsetmeyiz. Devamında ise fiziksel yöntemlerle ayrılmaları, bu da karışımlara ait bir özelliktir. Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlar elementleri şöyle hızlı bir şekilde yazalım. Ne fiziksel ne kimyasal hiçbir şekilde parçalanamazlar. Bileşiklere geldiğimizde kimyasal yöntemlerle parçalanır, fiziksel yöntemlerle parçalanamaz. Karışımlara geldiğimizde ise arkadaşlar fiziksel yöntemlerle parçalanabilir ama onlar da kimyasal yöntemlerle parçalama işlemini uydurmazlar. Yani uygulatmazlar kendilerine deyip Adana'yı işaretleyeceğiz. Aşağıda periyodik sistemden bir kesit verilmiştir. X, Y, Z, T baş grup elementleri olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Hemen birinci yargımıza bakalım. X ve Z birinci periyotta bulunabilir. Ben bunlarla ilgili şöyle bir ifade yazıyorum. Birinci periyodun birinci elementi hidrojen karşımıza çıkar.
Buradan ta karşı tarafa doğru atlarsak karşımıza helyum gelir. O da 8A grubu elementidir. Yani birinci periyotta 2 tane element bulunabilir. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Çünkü yukarıda birinci periyodu 3 elementli göstermiş. Devam edelim. Atom yarıçapı en büyük olan T'dir. Her defasında aynı şeyi yapıyoruz. Kardan adam metodunu uyguluyoruz. Dolayısıyla kardan adamın ayak kısmının büyük olduğunu, gövdesinin biraz küçük, kafasına doğru iyice küçüldüğünü yazıyorduk. Sonrasında ise kardan adamın burnunu havuç burnu, yani şöyle sivrilterek yuvarlakların gittikçe küçüldüğünden bahsediyorduk. O zaman ne demek? Yarıçapın en büyük olduğu ifade en alttaki nokta olacak. Yani T'ye karşılık gelmiş olacak. Devam edelim. Y elementi küresel simetrik ise X 6A grubunda bulunur. Şu ikisini kıyaslamamızı istiyor. Hemen şöyle bir cümle içerisine yerleştiriyorum. 1A grubu, 2A grubu, devam edelim. 5A ve 8A grubundan bahsediyorsanız arkadaşlar, İyonlaşma enerjisinin 3 aşağı 5 yukarı dediği ifadelerinin ortaya çıktığı küresel simetri ifadelerini bahsediyorsunuzdur. Yani bunlar elementlerin aynı periyottaki en kararlı yapılarını karşımıza çıkarıyordur. Dolayısıyla size küresel simetriden bahsederse bu nedir diye açıklatmaz TYT'de ama hangi elementlerin bu gruba karşılık geleceğini sorabilir. O yüzden 1, 2, 5, 8'i ezberlemenizde tabii ki de fayda vardır arkadaşlar. Hemen şimdi yerine yerleştirmeye çalışalım. Öncelikle küresel simetrik ise 6A grubudur demiş ya, bununla ilgili şunu yazalım. Eğer buradaki ifadeniz Y elementi için 5A grubu olsaydı bunun bir küçüğü 4A grubuna karşılık geliyor. Yani 6A dediği bundan sonraki Z elementine ait olması gerekirdi. Dolayısıyla burası yanlış geliyor. Ama eğer Y elementini 2A grubu isteseydi devamında da X elementi de küresel simetrik olabilir mi diye sorsaydı 1A grubu geldiğinde o da olabiliyordu ama dediğim gibi bu soruda öyle bir şey yapmadığı için Y'yi 5A grubu seçerseniz X dediğiniz elementin 4A'ya karşılık olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu cümlenin yanlış olacağını söylememiz gerekiyor. Üçüncü sorumuza geçelim. Çok kolay ve basit bir şekilde bulunan soru tiplerinden birisidir. Yukarıdaki olaylardan hangileri fiziksel değişime örnek gösterilebilir? Bu ifadeleri çok basitçe şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Geriye dönebiliyorsa fiziksel, geriye dönmüyorsa kimyasal. Ha, bütün soruları çözdürür mü? Çözdürmez. Yani bazı şeyleri verir, taklaya gelirsiniz ama hocam ben hiçbir şey bilmiyorum, bana bir şey öğret dediğinde ilkokulda böyle öğretiyorlar. Örneğin yoğurttan ayran eldesi. Ayranı bekletirsen ne olur? Yoğurt kısmı dibe çöker, su kısmı üstte kalır. Suyunu şöyle yavaşça bir dökersen ne olur? Ayran eski hali yoğurta dönüşmüş olur. Dolayısıyla eski haline dönebildiği gibi düşünebiliyoruz yani. Devam edelim. Sütten yoğurt eldesi. Burada bir mayalanma olayı vardır.
Mayalanma, fotosentez, solunum gibi olayların hepsi kimyasaldır. Canlıların yaptığı. Burada da arkadaşlar maya bakterileri ortaya girdiği için burada bir mayalanma faaliyetinden bahsettiğimiz için bu geriye dönüşmez. Bu bir kimyasal değişime örnektir. Sütten peynir de yine aynı şekilde olacak. Geriye dönmesi mümkün değil. Fiziksel değişime örnek yalnız bir Adana gelecek. Geçelim şimdi dördüncü sorumuza. Maddenin gaz hali için yargılardan hangileri doğrudur? Dikkatli bir şekilde okumamız lazım. Çünkü bu tarz sorularda bazen gaz değil de buhar öncüllerini verdiği için düşüyoruz. Hemen bir bakalım. Tanecikleri arasındaki boşluğun en fazla olduğu haldir. Bu ifademiz doğru. İkinci ifadede belirli bir hacmi ve şekli yoktur demiş. Evet, katıların belirli bir şekli ve hacmi vardı. Sıvılara geldiğimizde ise şekli yoktu ama hacmi vardı. Gazların ise hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Hatta konulduğu kabın şeklini alıyordu. Çünkü gazlar bulundukları kaba homojen bir şekilde dağılıyordu. Bu ifademizde yani doğru oluyor. Devam edelim şimdi. Düşük sıcaklık ve yüksek basınç altında sıkıştırıldığında sıvılaşabilir demiş. Bu ifadeye dikkat edin. Eğer bir şey, yani sözde size gaz diye verilen ifade sıkıştırmanın etkisiyle sıvılaşabiliyorsa unutmayın arkadaşlar. Bu bir buhardır. Ama bize yukarıda gazdan bahsettiği için bu ifade olmayacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki gazlar sıkıştırmanın etkisiyle sıvılaşmaz. Ama buhar dediğiniz şeyin önemli özelliği zaten budur. Sıkışmanın etkisiyle buhar fazı sıvılaşarak maddenin diğer formuna geçiş yapabiliyor. Dolayısıyla bu cümlemiz yanlış oluyor. 1-2 doğru geldiği için C seçeneği çıkıyor. Yukarıda bir tepkime verilmiş, baryum klorürle sodyum sülfatı bir araya getirdiğinizde dikkat ederseniz arkadaşlar şu ifade çok önemli olacak. Burada bir katı çökerken diğer herhangi bir yerde katı çökmesi olmamış. Yani suda gerçekleşmiş, suda gerçekleşmiş, bu ifade de suda gerçekleşmiş. Yani bu cümle direkt senin karşına şöyle çıkıyor. Biz burada çözünürken burada birileri çöküyor. O zaman tepkimenin adı çözünme ve ne diyeceğiz arkadaşlar? Çökelme tepkimesi olarak adlandırılması gerekiyor. Hemen bakalım aşağıda öyle bir şey demiş mi? Dememiş. İşlemlere devam ediyoruz. Birinci seçenekte demiş ki net iyonik denklem bu şekildedir. Bunu unutmayın. Asit baz ifadeleriyle yukarıda yazdığımız çözünme çökülme ifadelerinde farklı bir olayımız var arkadaşlar. Eğer sorularda size daha önce de bahsettiğimiz gibi net tepkimeden bahsediliyorsa sayı getiren vuruşu yapıyorlardır demektir. Yani voleybolda hani vardı ya, net sayı diyorduk. Yani puanı kazanmış oluyorduk. İşte burada da onu yapacağız. Yukarıdaki tepkimeye baktığımızda suda, suda, suda. Herkes suda gerçekleşirken burada bir net sayı geldi arkadaşlar. Puan kazandırdı. Bu tepkimenin adını ortaya çıkardı. Çözünme çökelme diyebilmem için birinin çökmesi gerekiyor. Çünkü herkes çözünüyor. O zaman bu tarz tepkimelerde çöken ifadeniz net tepkime olurken bu olayın nasıl gerçekleştiğini alıp eline çekirdek çıtır çıtır çitlerken izleyen arkadaşımız da seyirci, taraftarımız arkadaşlar. Yani iyonumuz diyeceğiz. Seyirci iyon olarak bu noktada bahsedeceğiz. Asit bazda bu olay işte tam tersi oluyor. Asit bazda en önemli kural suyun çıkması olduğu için su çıktığı zaman net bir sayı geliyor.
Devamında yanında bir tuz çıkacağı için oradaki katı formda bulunan ifadenizde seyirci olarak davranıyor. Aman diyeyim, katıyı gördüğünüz gibi hocam net buydu ya da seyirci budur diye atlama ifadesini yapmayın arkadaşlar. Çünkü çökelmeyle asit bazın neti seyircisi birbirinden farklı. Devam edelim. Aşağıda bundan bahsetmiş. Hayır, bu ifademiz seyircidir arkadaşlar. Bu yargımız yanlış. İkinci seçenekte elektron alışverişi gerçekleşmiştir diyor. Bu tarz ifadeleri de yine de unutmayalım. Asit baz tepkimeleri ve çözünme çökelme tepkimeleri yer değiştirme tepkimesidir. Zaten şöyle bir şey var. TYT kapsamında bakıldığında elektron alışverişli olan tepkimelerimiz redoks tepkimesidir arkadaşlar. Bunları 12 sayısalla anlatıyoruz. Yani genel olarak siz bunları görmüyorsunuz ama şöyle bir ifadede yer değiştirme tepkimesini gösterebiliriz. Baryumun yanında burada klor bağlanmış. Karşıya gidiyorum. Baryuma sülfatı bağlamışlar. Peki sülfat nereden geldi? Diğerinin yanından. O zaman bunu almışlar buraya. Buradaki ifadeyi de buraya göndermişler. Bunlar sadece oyuncu değişikliği yapmış. Yani yerlerini değiştirmiş. Burada herhangi bir elektron alışverişi olması söz konusu değilmiş. Devam edelim. Heterojen bir tepkimedir. Bu ifade bak doğru. Yukarıdaki çünkü yapıya baktığında suda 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 bir yerde katı var. Dolayısıyla hepsi katı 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 olsaydı, sıvı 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 olsaydı homojen olabilirdi ama yapıyı bozan bir durum olduğu için bariz bir şekilde katı da dibe çöktüğünden arkadaşlar bu ifademiz heterojendir diyeceğiz. Yalnız 3 Bursa'yı getireceğiz. Kristallendirme yöntemi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Birinci seçeneğimizde maddelerin çözünürlüğünün sıcaklık ile değişimine dayanan bir yöntemdir. Evet, kristal bir katıdır. Dolayısıyla katıyı elde etmek istiyorsanız soğutarak bunu elde edebilirsiniz. Demek ki sıcaklığa dayanan bir yöntem kristallendirme yöntemi olarak adlandırılabiliyor. Devam edelim. İki katıyı bu yöntem ile ayırmak istediğinizde katılardan ikisi de yüksek sıcaklıkta çok, düşük sıcaklıkta ise az çözünmelidir demiş. Bu ifademiz tamamen doğrudur ama ayrımsal kristallendirmeye ait bir cümledir arkadaşlar. Yukarıda sadece kristallendirme dediği için bu yüzden bu ifademiz yanlış gelecektir. Yani örnek verecek olursak tuz ve şekeri birbirine karıştırdığınızda bunları ayırmanız çok zordur. İkisi de beyaz ve küçük kristallerden oluştuğu için ikisini birden suya atarsınız. Hocam ne yaptınız? İkisini birden kaybettik şimdi diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikisi birden çözünür. Hatta sıcaklığı arttırdığımız için suda çok iyi çözünürler ve gözden kaybolurlar. Ama sonrasında ise yavaş yavaş soğutmaya başlarız. Soğuttuğumuz zaman şekerin donma noktası daha erken olduğu için şeker kristallenmeye başlar. Yani donmaya başlayacaktır. Ve sonucunda ortamdaki şekeri alabiliriz. Kabımızda sadece tuzlu su kaldı. Onu da basit damıtma yani kaynatma yöntemiyle ortamdan çekebiliriz. Yani bu ifade kristallendirme değil, ayrımsal kristallendirmenin cümlesidir. Devam edelim.
Tek bir katı bu yöntemle saflaştırılıyorsa ayrımsal kristallendirme ismini alır. Gördünüz mü? Yukarıda verdiğimiz cümle bunun örneğiydi aslında. Eğer siz tek bir maddeyi saflaştırmak istiyorsanız evet orada kristallendirme yapabilirsiniz ama buna da ayrımsal kristallendirme denilmez. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana gelecektir. Devam edelim son sorumuza ve artık kapanışımızı da yapalım. Sodyum karbonat önemli buradaki ifademiz. En çok karıştırdığımız yapımız ise sodyum bikarbonat denilen yapı, yani yemek sodası. Bu ifade ise çamaşır sodası olarak adlandırılıyor. Hemen bakalım. Cam üretiminde kullanılabilir. Bunun yanına kağıt da diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü biz biliyoruz ki içerisinde eğer karbonatlı bileşikler varsa cam üretiminde, kağıt üretiminde, hatta dişlerinizi fırçalarken de karbonatı kullanıyorsunuz. Yani beyazlatma olaylarında bu ifadeyi kullanabilirsiniz. İkinci öncülde ise saf suda çözündüğünde suyun pH'ını arttırır. Öncelikle bu tuz nelerden oluştu onu bilmemiz lazım. Yani pH artar mı azalır mı denildiğinde bu acaba asidik mi, bazik mi, nötr tuz mu, nedir bu ifadelerine cevap verirsek pH'ın nereye doğru değiştiğini anlayabiliriz. Öncelikle şuna bakıyorum. Yapımız sodyum karbonat. Yani buradaki sodyum denilen bir ifade bazdan gelmesi lazım. En bariz baz örneğimiz sodyum hidroksit. Peki karşı tarafındaki ifade nedir derseniz burada da arkadaşlar CO3 var. Bunu da bir asitten alacak. Çünkü tuz oluşturmanız için asit baz eşittir tuz artı su olması gerekecek. Hemen bakıyorum. Buna ait bir asit de H2CO3 yani karbonik asittir. Yani kolayı içtiğimizde aldığımız asittir. O zaman şunu biliyoruz. Bu kolada olduğu için zayıf asit sınıfında incelenirken bu ifademiz lavabo açıcı olduğundan kuvvetli bir baz sınıfındadır. O zaman kimin sözü geçecek? Tabii ki de bazın sözü geçeceği için bu bir bazik tuzdur. Hocam ne oldu yani bu kadar işlemden sonra? Evet, suyun pH'ı yavaş yavaş artmış olacak. Çünkü baziklik 7'den daha büyük. Devam edelim. Sistematik adı sodyum bikarbonattır. Az önce aslında cevabı vermişim. Buradaki ifadenin içerisinde hidrojeni bir tane kullandığı için sodyum bikarbonat denilen ifadeyi oluşturması gerekiyor. Yani bu yemek sodasına ait oluyor. Bizim yukarıdaki yapımız sodyum karbonattır. Çünkü içerisinde hidrojen yok. Devam edelim. Suyun sertliğini giderir demiş. Bununla ilgili şunu biliyoruz arkadaşlar. Eğer suyu yumuşatmak istiyorsanız içerisine bir yüklü iyon atabilirsiniz. Örneğin sodyum, potasyum gibi ifadeleri gönderirseniz yumuşak su yapar ama bunun yerine birden büyük değerlikle örneğin magnezyum artı 2, kalsiyum artı 2 gibi ifadeleri salarsanız bunlar da sert su yapar. Ne kadar düşük iyon derecesine sahipseniz suyunuz o kadar yumuşak ve içerken de lezzet alırsınız. Devam edelim. Çamaşır temizliği için kullanılır. Evet, bu zaten çamaşır sodasıdır. Yani Hani derler ya, beyazlar artık daha beyaz oldu. Reklama girmek istemiyorum ama siz anladığınız o reklamın nerede olduğunu. Dolayısıyla bu tarz bir ifade çamaşır sodası beyazlar artık daha beyaz olarak kullanmamıza izin vermiş oldu. Cevaba döndük. Sodyum bikarbonatı işaretleyip bir testin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözümünde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aman ha, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.